Tam da dediğiniz gibi. Yaşadığına dair tek emare nefes alıp vermesi.
Sizi çok seviyorum.
Eyvallah delikanlı Sadi.
Sevdaya tutulmamla birlikte büyüdü, büyüdü ve bütün kalbimi kapladı.
Dizinin yeni bölümünde Zafer Nihal'e karşı haksızlık yaptığını anlayacak. Yeni bölümde Şehrazat'ın sakladığı büyük sır ortaya çıkacak. Ne yazık ki Sadi'nin hikayesi yavaş yavaş bitecek. Zafer Nihal'e ona bir şans vermesini isteyecek. Bundan sonra Sadi için yeni bir hayat başlayacak. Yakında Sadi ailesiyle birlikte karşımıza çıkacak. Önümüzdeki bölümlerde Zafer ve Nihal tamamen ayrılacak. Zafer elinden geleni yapsa da bir türlü mutlu olamayacak. Bundan sonra Şehrazat'ı zor bir hayat sınavı bekliyor. Kırmızı Oda dizisini sevenler diziyi T V sekizden izlemeyi unutmayınız.